Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kaybettiklerinizin hayatınızda her şeyi sürekli kaybederseniz, mesela evinizde, iş yerinizde, kalemde ya da çantaydı, bunların kaybolmasını önlemek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte artık bir şeylerin daha kaybolmadığını fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana soru sormak isterseniz WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağım işlem koruma işlemidir. Sizi her şeyden koruyacak olan bir işlemdir. Bunu cüzdanınızda taşıyabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Ve bu benim hazırladığım kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.